Günaydın çocuklar. Annabella uyuyor hala, o yüzden içeride çekemiyorum. Bugün pazar. Bugün karantinamızın 3. günü. Daha doğrusu şöyle, dün açıklandı karantinaya alınacağı herkesin. Ama ben zaten cuma'da işe gitmemiştim. Cuma, cumartesi, pazar 3 gündür evden çıkmadım. Ve 14 gün evde oturuyor olacağız. Dün açıklama yapıldı ki yemek almak dışında, eczaneye gitmek dışında ve evden çalışamıyorsanız eğer işe gitmek dışında dışarı çıkmak yasak. Atıyorum zaten doktorlar, otellerde çalışanlar filan falan ancak işe gidebilir. Onun dışında herkes evden çalışacak. Dediğim gibi bugün pazar, normalde pazar günleri bu cadde acayip kalabalık oluyor arabalarla. Ama gördüğünüz gibi, yani görmüyorsunuz şu an, size göstereceğim. Çok az araba geçiyor bugün. Sokakta çok insan yok şu an. Bakıyorum. Şurada bir kişi köpek gezdiriyor. O kadar. Ben de size karantinada bir gün nasıl oluyormuş bunu göstermek isterim. Bugün bir bütün günü vloglayacağım. Karantinada yapılabilecek aktiviteler için size de gelebilir her an bu olay. O yüzden size de fikir olsun isterim. Bu arada şöyle bir şey var ki Annabella arkadaşım şans eseri bende kalıyor. Çünkü ev arıyordu ve ev arayana kadar, ev bulana kadar bende kalacaktı. Ve sonra bu koronavirüs olayı patladı. Ve sonuç olarak bende kalıyor. O yüzden iyi oldu beraber karantinada kalmamız. Yoksa ben bayağı sıkılabilirdim yani. Onunla en azından daha eğlenceli. Evim küçücük, birazcık hani kıç kıça oturuyoruz ama herkes birbirinin Yaptığı işe ve alana saygı göstermekte. O yüzden hani ben yalnız olmak istediğimde kendi odama gidiyorum. O salonda kalıyor filan. Öyle ayarlıyoruz. Neyse. Bakalım bir karantinada pazar günü nasıl oluyormuş. Barcelona'dan bildiriyorum. <laughs> Size uzun zamandır evime aldığım en önemli küçük aleti göstermek istiyorum. Bugüne kadar bu aletsiz nasıl yaşamışım hiç fikrim yok. Hemen gösteriyorum. İnanılmaz değil mi? Küçük diş fırçası askım. <laughs> Bunu Tiger'dan aldım. Tiger var ya burada bir tane meşhur dükkan. Her şey 1 euro falan öyle bir şey. Diş fırçalayacağım da hem çekerken bir yandan çekip bir yandan fırçalamıyorum. O yüzden diş fırçaladığımı varsayın.
¿Qué piensas? ¿Tienes coronavirus? Yo te he dado el coronavirus.
Yo creo. Tú me lo pegaste con tu... <laughs> Ay, ay, me duele todo. Me voy a morir, Mimosa. Hazme té de jengibre. Jengibre fue lo que <laughs> me enfermó. Oye, la gente verá que se está volviendo loca.
Es que estoy mirando muchos videos que la gente en casa como volviendo loco, haciendo como cosas <laughs> súper raras.
Claro. No sabe qué hacer. Súper raras, brother. Súper rara, la gente es muy rara.
Mi amigo ahora me ha enviado un video, limpió todo su balcón, como cortó todas sus plantas, como <laughs> súper, súper limpio. Limpió sus cristales, como de fuera y de dentro.
Verga. Este es el momento que todo el mundo va a limpiar todo. Todas las casas van a quedar limpias.
Todavía nosotros no hemos hecho ningún.
Ninguna limpieza. Nada, nada, nada. Nada, nada, nada. Ay, más adelante te puedo pintar las uñas.
¿Para quién?
Para ti. Para ti. Así mismo como yo.
No, estaba pensando, pero digo, ¿pero para qué?
¿Para qué?
¿Para qué? ¿Para qué?
Porque al final yo me corté las uñas, me corté el pelo, me saqué el bigote, me rasuré, hice pilates, todo. ¿Y pa' quién? Pa' mí.
A mí.
<laughs>
A mí.
Pa' mí, huevón. Ay.
Huevo.
¡Ay! <laughs> Ay, casi me caigo. Ah.
3 saat falan keman çalıştım. <coughs> Siempre lo hago. 3 saat falan keman çalıştım. Şu an artık ellerim kollarım yoruldu. Bugünlerde bizim evin favorisi olan zencefil limon su kaynatımını yapıyorum. Çünkü şu an ben birkaç gündür böyle biraz hasta gibiyim. <laughs> Ama böyle hani ateşim falan hiç çıkmadı. Ama işte burnum tıkalı falan, böyle bir ilk başta yorgundum, o halsizliğim geçti, şimdi iyiyim. Ve deli gibi işte burada portakal yiyoruz, mandalina yiyoruz, vitamin alıyoruz, işte zencefil yiyorum falan, böyle bayağı taze zencefil atıyorum ağzıma falan iyileşmek için. İyiyim bugün, bayağı iyileştim. Şimdi de Anabella bana diyor ki ben galiba koronavirüs <laughs> oldum. Şimdi de o hasta oldu. Vücudum ağrıyor, her yerim ağrıyor falan diyor. Şimdi o yüzden zencefil limon çayımıza geri dönüş yapıyoruz. Zaten ara vermemiştik, dün de yapmıştık. Balla beraber bunu yiyeceğiz. Bu artık bu evde fix. Bu evin, karantina evinin fix çayı. Bugün bayağı hızlı geçiyor. 3 saat keman çalıştım. Zaten vlog bitti. Ben keman tabii hepsini çekmedim ama. Neyse şimdi birazdan birazcık vlog editleme şeyim var, amacım var. Göreceğiz. Anabella hala ders çalışıyor yatağında. Göreceğiz bakalım. Hayata <laughs> şerefe yapmaya. İnanılmaz güzel bir tatilde. Uzun zamandır geçirdiğim en güzel tatillerden biriydi. İyi ki tek başıma gelmişim.
Me voy a volver loca.
Pasito, pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito.
Cuando tú me besas,
Mesa,
despacito, que viene despacito, para que te pa' que ver estás conmigo. Despacito.
¿Es una mesa esto?
Una mesa. Esto es un techo. Un tejado.
Tal vez un yogurcito con frutas, miel, sabroso. Pero yo creo que ya para eso como del miércoles, este miércoles así ya la gente va a empezar a ir saliendo de su casa. Tú vas a ver, la gente se va a
¿Crees?
Porque ahorita dijeron que todo el mundo en su casa por 14 días. 14 días es burda. Burda.
Yo podría, ¿eh? Trabajando. Bueno, tampoco tendré tanto trabajo, pero por lo menos como tendré algo ahí para hacer. Y creo que podría estar en casa 14 días. Yine konuşup konuşup çekmedim. Bugün vlog çektim de o kadar heyecanlı bir gün olmadı aslına bakarsanız sonuç olarak. Çok normal bir gündü. Sabah spor yaptım. İşte bayağı keman çalıştım. Vlog editledim birazcık. Şimdi onu bitireceğim. Yemek yedik, yemek yaptık filan falan. O zaten vakit alıyor. Ki sabah da erken kalktım yani hani gün çabuk geçiyor. Ama daha karantina gün 3. Hani bunun 10 günün 10. gününde, 13. gününde ne olur bilmiyorum. Şimdilik vakit geçiyor yani. Daha dolap toplama işine falan bile girmedim yani. Onlara yarın öbür gün girmeye başlarım herhalde. Şu vlogumu bitireyim. <sighs> Akşam da yatmadan son bir çekeriz zaten. Bitti işte. Bu kadar. Hello çocuklar. Şu anda vlog editim bitti. Ama aslında en önemli şeyleri söylemediğimi fark ettim ve vlogun sonuna bunu da eklemek istiyorum. Aslında gördüğünüz gibi vlog boş bir vlog oldu yani. Hani çok içeriği olmayan bir vlog ama burada önemli olan şey benim size göstermek istediğim evde oturmak. Dün haberlerde açıklanmış ki Türkiye'de ilk ölüm gerçekleşmiş koronavirüse bağlı olarak ve vaka sayısı 98'e çıkmış. Bu demek oluyor ki iş gerçekten ciddiye bindi. Ve ben bundan 2 hafta öncesine kadar işin ciddiyetinin farkında değildim. Her şey birkaç günde çok ciddiye bindi ve eve kapandık ve işte açıklama yapıldı, karantina yapılıyor falan diye. Yani umarım daha kötü olmaz Türkiye'de ama belki bu bizim başımıza gelen sizin de başınıza gelecek Türkiye'dekilerin. O yüzden elimden geldiğince size uyarıda bulunmak istiyorum. Birincisi, lütfen, lütfen evde oturun. Lütfen evde oturun. Yani bunun Ne kadar önemli olduğunu size anlatamam gerçekten. Tek yapmamızı istedikleri şey evde oturmak. Hani birbirimize yardım etmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Birlik, beraberlik olmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Sadece yapmamız gereken şey evde oturmak. Bunu hep söylüyorum. Biz genciz, bizim bağışıklığımız kuvvetli, bize bir şey olmayabilir. Biz bunu grip gibi geçirebiliriz. Ama burada önemli olan bizim taşıyıcı olup başkalarına bunu taşımamamız. Yaşlılara, bağışıklığı düşük olanlara, çocuklara, bebeklere. O yüzden elinizden geldiği kadar ailenizdeki yaşlılarla görüşmeyin bu dönem içerisinde. Onlara söyleyin çıkmasınlar evden ya da işte eve misafir kabul etmesinler. Çünkü en etkilenebilecek olanlar onlar. 14 gün bize burada karantina verildi. Daha uzayabilir dediler. Uzayabilir. Ben 6. günde bugün ilk defa dışarı çıkıp tekrar bir alışveriş yaptım. Çünkü süpermarketler açık. Bu da ikinci size söylemek istediğim konuya geliyor. Süpermarketleri ve eczaneleri yağmalamayın. Özellikle gençlere söylüyorum. Yağmalamanın hiçbir mantığı yok. Çünkü burada karantina olmuş olsa bile şu anda süpermarketler açık ve yemek bulmak mümkün. Demin gittim, aldım. Taze sebze meyve aldım. Geldim. Yine herhalde bir 6 gün çıkmayız. Yetecek kadar şey, su aldık, yemek aldık. Çıkmayız. Doktor arkadaşlarım bana bunu hatırlatıyorlar. Gerçekten ihtiyacı olan insanlar ulaşamaz bizim yüzümüzden o yemeklere, o ilaçlara. O yüzden lütfen akıllıca alışveriş yapın. Yetecek kadar alın. Olabildiğince alışveriş yaparken insanlarla temas etmeyin. 1 metre korumaya çalışın aranızda eğer mümkünse. Eğer evden çalışabiliyorsanız lütfen evden çalışın. Ellerinizi yıkayın. Zaten hani bunlar biliniyor. Bir şeylere dokunmayın. Dokunursanız eldiven takmaya çalışın. Gözlük takmaya çalışın. Maske takmaya çalışın. İşin çok ciddi olduğunu insan gerçekten hani yakınına gelene kadar anlamıyor galiba ki bize öyle oldu yani, gerçekten etrafta duymaya başladık işte şunun şirketindeki bilmem ne koronavirüsü olmuş falan diye ve eve kapandık. Gerçekten şu an Türkiye'de bu açıklanmış bir kural olmasa da 14 gün karantina, lütfen kendinizi eve kapayın. Lütfen kimseyle görüşmeyin. Karantina demek eve misafir çağırmak ya da arkadaşlarına gitmek demek değil. Tek başına evde oturmak demek ya da kimle yaşıyorsanız. Eğer alışverişe biri gidecekse hep aynı kişi gitsin.
Korunaklı bir şekilde gitsin. Ama bütün bunların yanı sıra da lütfen şunu unutmayın. Panik, gerginlik, anksiyete, bunlara gerek yok. Sadece sakin olarak bunun üstünden gelebiliriz. Bize düşen görev evde oturmak. Sakin olun, geçecek, bunu atlatacağız. Üzerimize düşen görevi yaparsak eğer. Bu bizim için bir mesaj diye düşünüyorum. Evrenden, Allah'tan, artık neye inanıyorsanız gerçekten. Bir durup, bir düşünüp, bir biz ne yapıyoruz, biz hayatta ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Gerçekten sizi zorla tek başınıza bırakan bir olay. Dört duvar arasında kendi düşüncelerinizle kalmak zorundasınız. Bu dönemi iyi değerlendirmek bizim elimizde. Nasıl değerlendirdiğimiz bizim elimizde. Korkuya ve gerginliğe sebep de olabiliriz. O tarafa da çekilebiliriz. Sevgi ve umut da aşılayabiliriz insanlara ve yardımcı olabiliriz. Ben hep bu tarafta olmayı deniyorum elimden geldiği kadar. Lütfen siz de o tarafta olmaya çalışın. Dört duvar arasında otururken farklı hislere kapılmak ve iki ekstrem arasında gidip gelmek çok doğal. Ama gerçekten hani bu zamanı iyi değerlendirelim. Uzun zamandır yapmak istediğimiz ama yapamadığımız şeyleri yapalım. Duralım, hiçbir şey yapmayalım, düşünelim, meditasyon yapalım, hobilerimizle ilgilenelim. Uzaktaki arkadaşlarımızı arayalım, FaceTime yapalım. Yapacak bir sürü şey var. Bulunur. Ama lütfen, lütfen işin ciddiyetinin farkına varın ve çevrenizdekileri bilgilendirin. Atlatacağız, beraber atlatacağız. Birlik olmak için tek yapmamız gereken şey evde oturmak. Evde kalın. Biz evde iyiyiz. Bağışıklığınızı yüksek tutun. Sebze meyve yiyin. Vitamin alın. Su için, bol bol su için. Çok çok sağlıklı, daha güzel günlerde görüşeceğiz inşallah. 14 gün bitmeden tekrar bir vlog yaparım belki. Hatta belki dışarı çıktığım bir gün, alışveriş yapmaya çıktığım bir gün, market alışverişi, o zaman çekerim. Zaten Instagram'dan da beni takip ediyorsunuzdur. Etmeyenleriniz de edebilir. Buradan gün gün evde neler yaptığımı paylaşıyorum. Bu kadar şimdilik. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.